Ben sana yaklaştığımda kalbin yerinden çıkacakmış gibi oluyor. Nefes alışverişlerin değişiyor. Hiç düşünmedin mi bunu?
Hayır, olmuyor öyle bir şey.
Sana dokunmaya çalıştığımda titriyorsun Şehrazat.
Çünkü senden korkuyorum. O yüzden gözlerinin içine bakamıyorum. Yaklaştığında buz kesiyorum, tir
Merhaba saygıdeğer dinleyiciler. Sen Ağlama İstanbul 5. bölümde Ferhat'ın canını kurtarmak için Kubat'la evlenmek zorunda kalan Şehrazat, hayatının en zor gecesiyle karşı karşıyadır. Kalbi hala Ferhat için atan Şehrazat, Kubat'la evliliklerinin ilk gecesini geçirecektir. Ferhat'ın düğünü bastığı haberiyle çileden çıkan Büyük Bey, Ferhat'ı yakalayarak onu ve ailesini öldürmekle tehdit eder. Hayatta sevdiği her şeyi kaybetmiş olan Ferhat, içinde en az onun kadar Büyük Bey nefreti taşıyan bir adamla karşılaşır. Bu karşılaşma, Ferhat'ı silahı ve kalemi arasında bir seçim yapmaya zorlayacaktır. Şirin ve Şehrazat arasındaki gerginlik, Büyük Bey'in öfkesini Kubat'a yönlendirirken, evdeki tansiyon her geçen gün daha da yükselir. Kubat, bir yandan Şirin'i dizginlemeye çalışırken, diğer yandan Şehrazat'ı korumak zorundadır. Yeni gelişmelerden haberdar olmak için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın.